Böyle daha ne kadar somurtacaksın Madan?
Beni anlamıyorsun. Ben onları daha önce de çok dinledim abi. İsteklerine boyun eğdim. Ve yine, yine aynı hataya düştüm abi. Benden o anlaşmayı imzalamamı istedin ve ben de dediğini yaptım. Ama ben bir şeyden adım gibi eminim. O komisere kesin rüşvet verdiler ve onu satın aldılar. Bizi imzaya zorlaması için baskı yaptılar. Düşünüyorum da imzalamak büyük hataydı abi.
Bunu bu kadar dert etmene gerek yok. Alt tarafı bir sözleşme. Senede imza atmadın ki. O değersiz bir kağıt parçası. Hiçbir anlamı yok bizim için.
Bu o kadar basit değil. O kağıda imza attık biz. Bu da verilmiş söz anlamına gelir değil mi? Ha?
Sen hangi yüzle karşıma gelebildin? Git buradan. Sana defalarca söylemedim mi? Konuş onunla dedim. Uğursuz yüzünü görmek istemiyorum ben. İştahım falan kalmadı. Dinle Madan. Tek çare sabırlı olmak. Doğru zamanın gelmesini bekleyelim. Sonra bütün gücümüzle onların üstüne gideriz. Sen sadece sakin ol ve bekle. Sakin ol ve sabret.
Bakar mısın? Bunların yerini unutmadın değil mi? Bak, benimle konuşmak istemiyorsan tamam. Ama en azından başını sallayarak cevap verebilirsin. Tamam. Bana söylemeyeceksen duvardaki resimle konuş. O zaman ben de anlarım.
Sen de görüyorsun. Ne tuhaf değil mi? Benim her gece yatağım seriliyor. Her gün yemeğim önüme konuyor. Bir bardak sütüm bile ihmal edilmiyor. Bütün hizmetlerim yapılıyor ama konuşacak kimsem yok. Garip bir ikilem, öyle değil mi? Ama tamam. Sen bir anlam verdiğinde bana da anlatırsın. Ha, bir şey daha istiyorum. Bu gece rüyamda bana cevap verdiğini görmemi sağla, olur mu? Hiç olmazsa o güzel sesini rüyamda duymuş olurum.
Şiyam, bu yağmurda terasta kalamaz. Şiyam,
Sugna? Bu yağmurda ne yapıyorsun? Hasta olacaksın.
asıl sen hasta olacaksın. Niçin aşağı inmedin?
İstemedim. Yağmur birazdan diner nasılsa. Hem seni uyandırmaya göze alamadım. Bana kızmandan korkmuştum. Ben burada iyiyim ama inan bana yağmurun tadını çıkarıyorum. Hava mis gibi, her yer toprak kokuyor. Gökyüzü pırıl pırıl. Bu mevsimin ilk yağmuru.
Böyle hasta olacaksın. Şemsiyeyi al.
छोटी सी उम्र में परणाई रे बाबो सा कर्यो थारो काई मैं कसूर। इतना दिना सुहाने लाड लड़ाया, अब क्यों कर्यो म्हाने हिवड़े सुदूर। छोटी सी उम्र में परणाई रे बाबो सा कर्यो थारो काई मैं कसूर। हो। छोटी सी उम्र में परणाई रे बाबो सा कर्यो थारो काई मैं कसूर। इतना दिना सुहाने लाड लड़ाया, अब क्यों कर्यो म्हाने हिवड़े सुदूर। छोटी सी उम्र में परणाई रे बाबो सा कर्यो थारो काई मैं कसूर हो।
Sen neden hala ayaktasın? Uyusana. Sen beni merak etme. Yerde yatmaya alışkınımdır ben. Aslında yerde yatmak benim için yataktan daha rahat. Sen de uyu artık Sugna. Beni merak etme, ben böyle iyiyim. Yat uyu artık. Yağmurla beraber hava ne kadar serinledi değil mi? Biliyor musun Sugna? Çocukluğumdan beri yağmuru çok severim ben. Ufakken ne zaman yağmur yağsa avluya çıkar sırılsıklam olana kadar beklerdim. Sonra da annemden azar işitirdim. Hele bir de hapşırdığım zaman... <gasps> Vay canına. Bak bu iyi işte. Yağmur sayesinde yüzünü güldürebildim. Belli belirsiz de olsa çok güzeldi. Seni güldürecekse hep hapşırırım. Hapşu! Hapşu!
Kıyafetlerini değiştir. Gerçekten hasta olacaksın.
Annem de hep aynısını söyler. Şiyam, çabuk değiş üstünü yoksa üşüteceksin. Ben ne yapardım biliyor musun? Annemi kızdırmamak için hemen üstümü değiştirirdim. Sonra yine avluya çıkar ıslanırdım.
Bazen kağıttan kayıklar yapar yüzdürürdüm. Bahçedeki su birikintilerinde. Bazen de ıslak toprağı kovaya koyar, kale yapardım. Hey Sugna! Yağmurda dans eden tavus kuşu gördün mü hiç? Harika bir şeydir. Bazen yağmurda arkadaşlarla ormana gider, dans eden tavus kuşu arardık. Saatlerce izlediğimizi hatırlarım, büyüleyici bir şeydir. Bazen biz de onlar gibi dans etmeye çalışırdık.
Bak Pratap, hava bozmak üzere. Ben eve dönsem iyi olur.
Biraz daha kal Sugna. Seni görmeye doymadım henüz, lütfen.
Ama Pratap...
Bundan sonra bir daha böyle gizli buluşmayacağız. Bu son, sana söz veriyorum.
Evet ama akşam oluyor. Üstelik yağmur yağmak üzere.
Kesariya आवो।